Rusya çekildik dedi, ne NATO ne de Amerika ikna oldu. Beyaz Saray Putin'in Ukrayna'yı her an işgal edebileceğini öne sürdü. Kremlin birkaç gün önce Rus birliklerinin Ukrayna sınırından çekildiğini duyurmuştu. Tansiyon bir nebze de olsa düşmüştü. NATO ise aksini savunmuştu. Genel Sekreter Jens Stoltenberg, teyit edemedik demişti. Moskova, geri çekildik açıklamasıyla Amerika'yı da ikna edemedi. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, Rusya her an Ukrayna'yı uydurma bahanelerle işgal edebilir dedi. Putin ayrılıkçı Donbas bölgesinde yaşananları soykırım olarak nitelendirmiş, Ukrayna'nın doğusunda toplu mezarlar bulduklarını iddia etmişti. Psaki, bunun da işgal için kullanılacak bir bahane olabileceğini savundu.